Genelgesi'nden başlayarak Sivas Kongresi'ne kadar geçen süreci basit mantıksal bir çerçeveyle anlatmaya çalışacağım. Şimdi neden Mustafa Kemal Havza'dan başlayarak böyle bir süreci başlattı? Öncelikle biliyorsunuz ülkemiz İtilaf Devletleri tarafından da işgal edilmişti. Tabii bunu kabullenemeyen Mustafa Kemal ve silah arkadaşları gibi birçok faktör vardı. Bu süreçte Mustafa Kemal yola çıkmadan önce zaten İzmir işgal edilmişti. Havza'ya gelmeden önce zaten böyle bir süreç yaşandığı için Anadolu'da da Mondros Mütarekesi'nden sonra bir hareketlilik Anadolu'da baş göstermeye başlayınca bunlardan biri de Doğu Karadeniz bölgesindeydi. Mustafa Kemal de burada özel bir yetkiyle buraya gelerek buradaki süreci durdurması ve engellemesi isteniyordu. Mustafa Kemal de zaten kendisini bir an önce Anadolu'ya atıp milli mücadele hareketini daha da ateşlemek, daha da güçlendirmek istiyordu. Bu bağlamda 19 Mayıs 1919'da Samsun'a geldi. Ancak Samsun'da İtilaf Devletleri güçlerinin de etkisi doğrultusunda daha rahat hareket edebileceği Havza'ya geçti. Burada Havza'da 28 Mayıs 1919'da Havza Genelgesi'ni yayınladı. Burada en dikkat edeceğimiz nokta amaç milli bilinci uyandırmak. Dolayısıyla Mustafa Kemal burada milli bilinci uyandırmak için ne yaptı? Kendisine verilen yetkiler, oradaki hareketliliği durdurması, silahların toplanması, sükuneti sağlamakken bilakis oradaki vatandaşlarımızla birlikte örgütlenme için, direniş için daha da güçlü hareket etmeleri gerektiği, işgalleri protesto eden telgraflar çekmeleri istenmesi ve bunun yanı sıra mitingler düzenlemesini istedi. Yani Mustafa Kemal amacı milli bilinci uyandırmaktı Havza Genelgesi'nde. Daha sonra Mustafa Kemal yine buradan Amasya'ya geçiyor. Şimdi bu Amasya Genelgesi'nden itibaren süreci hayatımızdan da bir takım örneklerle vermek istiyorum size. Şimdi bizler zaman zaman hayatımızın birçok noktasında yani çok planlı yaşayan insanlarız. Yani küçük planlar olabilir ya da daha büyük planlar olabilir. Ama sonuç itibariyle hayatımızda her zaman bir plan vardır. Bir plan program vardır. Deriz ki yani örnek veriyorum. Yarın için kısa vade için bile ne yaparız? Bir plan program yaparız. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in de milli mücadeleyi başlatırken bir plan program yapacaktı. Neydi bu plan program? İşte geldiğimiz nokta tam olarak bu. Şimdi nasıl yola çıkacaksak valizimize neye koyabiliriz? Mesela diyelim ki deniz kenarına gideceksek ihtiyacımız olan şeyleri koyabiliriz. Ya da soğuk daha bir farklı bir yere gideceksek ona göre eşyaları koyarız. Dolayısıyla Mustafa Kemal de ülkeyi kurtarmak istediği için dolayısıyla karşılaşabileceği durumlar karşısında öne süreceği bazı şeyler olacak. Neydi bu? İşte burada önemli olan nokta bu.
O yüzden genelgelere ve kongrelere yaklaşımımız bu olsun. Öncelikle içinde bulunduğu koşulları halka çok iyi anlatması gerekiyordu. Yani halk Mustafa Kemal geldiğinde ona soru sorduğunda dediğinde, yani Amasya'ya gitti, işte Anadolu'daki hareketi güçlendirmek istiyor. Ona sorduklarında ne diyecek? Yani onu bir değerini ortaya koyması lazım. O günkü koşulları çok iyi aktarması lazım. Mustafa Kemal de burada öncelikle halka içinde bulunduğumuz koşulları anlatacak. Diyecek ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yani bunu hem yaşadığımız işgaller bağlamında hem de genelge sayesinde Anadolu'daki herkese bunu duyurabilmesi lazım. İşte Amasya Genelgesi'nde ne diyor? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Tabii insanlar şunu bekler. Öncelikle devletin bu işgallere karşı durmasını bekler. Der ki yani ya tamam, yani sen Çanakkale'de destan yazılmasındaki en büyük aktörlerden birisin. Onun dışında Osmanlı askeriyken gerek Trablusgarp'ta olsun, Balkan Savaşları'nda olsun, bir Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de, Kafkas'ta, Suriye'de büyük başarılar gösterdin. Bu ülke için çok değerlisin. Ama peki hani neden devlet bunu yapmıyor, değil mi? Yani bunu sorarız, değil mi? Öncelikle devletin niye adım atmıyor? Yani bugün örnek veriyorum. Birisi gelse desek yani vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede ne deriz? Yani devlet gerekli adımları atar gözüyle bakarız, değil mi? İşte burada da Mustafa Kemal şunu açıklamak zorunda. Yani gerekçesini koyması lazım. Yani ben bu harekete başlıyorum. Tamam. Yani Osmanlı'nın en büyük yetkilerle donatılmış kişisi. Yani böyle bir riski neden alsın yoksa? Yani vatanseverliği onun askerliğinin de önüne geçiyor. Dolayısıyla ne yapmış olacak? Onu da insanlara aktarması lazım. Diyecek ki İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemektedir. İşte buradaki ikinci en önemli gerekçelerden biri bu. Yani bir kere ortaya şeyi koyması lazım. Tehlikenin ne olduğu, vatanın bütünlüğünün, milletin bağımsızlığının tehlikede olduğunu. İkinci olarak da bu işi aslında yapması gereken padişah ve İstanbul hükümetinin çalışması gereken bir konu olmasına rağmen onların da üzerine düşen vazifeyi yerine getirmediğini ne yapması lazım? Aktarması lazım. Yine Amasya Genelgesi'nde önemli bir konu daha var. Şimdi bakın hani bir yola çıkıyor, bak gerekçelerini koydu. Yola çıkmasının gerekçelerini koydu. Nerede? Amasya Genelgesi'nde. Daha sonra peki tamam, gerekçeleri koydun ortaya. İyi de bunu nasıl yapacaksın? Yani nasıl Nasıl çözeceksin bu işi? Yani tamam evet düşündük. Ülke işgal altında. Evet doğru, İstanbul hükümeti İzmir'in işgaline çok büyük ses getiren bu işgali hiç ses çıkarmadı. Peki nasıl yapacaksın? Yani yöntemin ne? İşte Amasya Genelgesi'nin gerekçeleri bunlarken halk yöntemini de soracak. Diyecek ki Anadolu'daki insan bu genelgeyi duyduğunda diyecek ki Mustafa Kemal'in tamam gerekçeleri ortaya koydu ama bunu nasıl yapacak? Yani hani bize bunu da anlatsın. Hani neyle yapacak? Nasıl yapacak? Hani bizi bu konuda da bir aydınlatsın diye ondan bekleyecekler. O da yine yol haritasının başında ortaya koyduğu bir şey. Diyecek ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Diyecek ki başka bir yere bakmamıza gerek yok. Biz kendimiz bunu yapabiliriz sadece. Sen, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çocuklarımız, eşlerimiz hep beraber, yani milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani burada ne yapmış oldu? Yöntemi de yine halkın kendisiyle bu işi çözeceğini söylüyor. Halkın kararı etkili olacak. Halkın azmi isteği etkili olacak. İşte burada Amasya Genelgesi'nde yol haritasına çıkarken en başında ne yapmış oldu? Gerekçeleri ortaya koydu ve yöntemini de belirledi. Gerekçe neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. İstanbul hükümeti de üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyor. Bunlar gerekçeleri koydu. Evet, vatandaş düşündüğü zaman ülkenin tehlikede olduğunu ve sonrasında İstanbul hükümetinin de işgaller karşısında sessiz, sesini çıkarmayan teslimiyetçi bir politika izlediğini görüyor. Halk özgür, bağımsız yaşamak istiyor. Özgürlüğüne düşkün bir millet, bağımsızlığına düşkün bir millet. Dolayısıyla Anadolu'da kendiliğinden ortaya çıkan zaten Kuvayi Milliye güçleri var. Yani ne yapacak? İşte Mustafa Kemal tüm bu süreci gördüğü için evet bu millet bağımsızlık düşkünü bir millet. Ben de bağımsızlık düşkünüyüm ama maalesef İstanbul hükümeti teslimiyetçi bir politika imzalıyor. Nereden anlıyoruz? Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan bunu anlayabiliyoruz. Geldik arkadaşlar yine Amasya Genelgesi'nde önemli bir nokta daha var. Tabii yani bu süreci yönetmek için ne yapması lazım? Bir ekip, bir çalışma yapması lazım. Yani bir yönetici kadro, bu işleri organize eden bir kadronun kurulma ihtiyacı var. Diyor ki Mustafa Kemal, Sivas'ta bir temsil heyetinin kurulmasına karar veriyor. Yine Sivas önemli bir şehrimiz. Bizim milli mücadelenin hani başlangıç aşamasında temsil heyetini ne yapıyor? Burada oluşturmuş oluyor. Yani diyor ki biz temsil heyeti kuralım diyor.
Ancak diyor bu diyor her sancaktan diyor halkın güvenini kazanmış diyor. Kişiler gelsin diyor. Sivas'ta toplanalım. Ancak dikkat edin, burada gizli yollarla gelmesi isteniyor. Aslında bununla ilgili de başka bir çalışma yapacağız. Çünkü insanlar gerçekten buraya gelirken çok büyük riskler taşıyorlar. Sonuçta düşünsenize Mondros'a göre tüneller, haberleşme, ulaşım, bütün limanlar, bütün kontrol İtilaf devletlerine teslim edilmiş. Dolayısıyla oraya gelen kişiler normal bizim normal düz yoldan gittiğimiz değil. Bazıları köylerden gidecek böyle. Yani köylerden köylere geçerek, bazen tren istasyonlarında ama bazen de atın üzerinde günlerce giderek, bazı yerleri yürüyerek geçerek gidecekler. Dolayısıyla o koşullar çok zor. Yani böyle bir süreçten geçiyor. Özetle Amasya Genelgesi'nde şuna dikkat edelim. Birincisi gerekçemiz ortaya koyduk. İkincisi yöntemimizi ortaya koyduk. Üçüncüsü de ne dedik? Bir temsil heyeti kurulmasına karar veriliyor Amasya Genelgesi'nde. Mustafa Kemal Sivas için hazırlık yaparken tabii Kazım Karabekir de hem ordusunu dağıtmıyor Erzurum'da, yani Mondros imzalanmasına rağmen, hem de doğuda bir Ermeni tehlikesi var. Dolayısıyla ne yapacak Kazım Karabekir de? Burada mevcut kendi ordusu, Osmanlı'dan kalan orduyla burada bir direniş göstermeye çalışıyor. Ve milli mücadelede önemli gördüğü Mustafa Kemal'le de ortak bir çalışma yapacaklar. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in liderliğini de gördüğü için ne yapıyor? Erzurum'a davet ediyor. Mustafa Kemal Erzurum'a gidiyor ve burada Doğu illerinden oluşan delegelerle bir araya geliyor ve burada aslında temsil heyetinin orada kuruluyor diyoruz yani. Temsil heyeti orada kuruluyor. Mustafa Kemal'i de liderliğe getiriyorlar. Tabii Mustafa Kemal buraya geldiği esnada artık askerlik görevinden de istifa etmiş vaziyette, bırakmış vaziyette geliyor burada sivil bir şekilde Erzurum Kongresi'nde yer alıyor. Erzurum Kongresi'nde de önemli olan noktalardan biri şu. Biliyorsunuz Doğu delegelerinden oluşmasına rağmen, Doğu'daki tehlikelerle alakalı olmasına rağmen burada alınan kararlar ülkenin tamamını ilgilendiriyor. Şimdi baktığın zaman toplananlar kim? Doğu'dan Doğu delegeleri, Doğu Anadolu bölgesi delegeleri. Ama kararlara bakıyorsun mesela ilk maddeden şöyle bahsedelim. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Şimdi bunu Doğu Anadolu'yla sınırlayamazsın. Bu yani ülkenin tamamını kapsayan bir madde. Dolayısıyla önemli bir madde, bakın dikkat edin. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu Doğu Anadolu'yu kapsamıyor. Demek ki alınan kararlardan bazıları ülkenin tamamını kapsıyor.
İkinci noktada baktığımızda manda ve himaye kabul edilemez. Şimdi baktığın zaman yine sadece Doğu'yu ilgilendiren kararlar yok. Yani orada öne çıkan nokta, evet Doğu Anadolu'yla ilgili kararlar var ama öne çıkan noktalara baktığımızda ülkenin tamamını ilgilendiren kararlar var. Dolayısıyla böyle bu tarz sorular geldiğinde de Doğu Anadolu'yu mu ilgilendiriyor? Yani çünkü ulusal mı bölgesel mi diye soru geliyor genelde Erzurum Kongresi ile ilgili. Bu noktada toplanış bakımından bölgesel, alınan karar bakımından ulusal diyoruz. Orada da dikkat edeceğiniz nokta gerçekten ülkenin tamamını ilgilendiren bir karar mı yoksa sadece Doğu Anadolu'yu mu ilgilendiriyor diye buna dikkat edeceksiniz. Daha sonra yine kararlara bakıyoruz. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakın, Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Şimdi Amasya Genelgesi'nde hatırlarsanız milletin bağımsızlığı, milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyoruz. Burada da Erzurum Kongresi ne diyor? Kuvayi Milliye etkin, yani halk etkin olacak. Kararı halk verecek. Kuvayi Milliye etkin, milli irade. Bakın, milli irade, halkın iradesi. Ulusal irade. Yani halk burada bir noktada karar verecek. Yani bu kararları halk veriyor. Bunu ne yapıyorlar? Kongrelerde belli başlı maddelerin içine serpiştiriyorlar. Burada buna dikkat edeceksiniz. Bakın, milletin azim ve kararı vardı Amasya'da. Erzurum'da ne var? Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bunlara dikkat edeceğiz. Erzurum'dan sonra arkadaşlar Sivas Kongresi'ne geleceğiz. Biliyorsunuz Sivas Kongresi'nin engellenme süreci de var. Elazığ Valisi Ali Galip olayı var biliyorsunuz. Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışıyorlar vesaire. Ama Sivas halkı hiçbir tehditte boyun eğmiyor. Diyor ki biz bu kongreyi toplayacağız. Ulusal kongreyi toplayacağız. Yani Anadolu'nun birçok noktasından kişiler geliyor. Sivas'ta her türlü tehdide rağmen, her türlü hükümetin engelleme çabasına rağmen, her türlü itilaf devletlerinin baskısına rağmen Sivas'ta ulusal bir kongre ne yapıyor? Toplanmış oluyor. Bu açıdan da çok önemli. Burada dikkat edeceğimiz noktalardan biri şu. Erzurum Kongresi kararları olduğu gibi kabul ediliyor. Dolayısıyla Erzurum Kongresi kararlarında hani bölgesel toplandı kararlar ulusal demiştik ya, bu da kararların ne kadar ulusal olduğunun bir göstergesi aslında. Sivas Kongresi'ne dikkat edeceğimiz noktalardan biri şu. Artık Anadolu'nun tamamını kapsadığını görebiliyoruz. Çünkü Anadolu'nun birçok noktasından insanlar katılıyor. Diğer bir açıdan artık milli mücadelenin tek bir merkezden yönetilebileceği bir ne yapıyor? Madde orada ortaya çıkıyor. Nedir o?
Bütün milli cemiyetler, yani örnek veriyorum Adana'da Kilikyalılar, Adanalılar diyor ki, yani Mondros'tan itibaren diyorlar ki biz burada teslim etmeyiz Fransızlara diyor, örnek veriyorum. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti diyor ki biz Ege'yi diyor Yunanlılara teslim etmeyiz diyor. Trakya Paşaeli Cemiyeti diyor ki biz burayı Yunanlılara teslim etmeyiz. Bunların hepsi bölgesel bölgesel böyle konuşuyordu. Aslında aynı şeyleri konuşuyorlardı ama hepsi kendi bölgesiyle ilgili konuşuyordu. İşte Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne diyordu? Biz Trabzon'u Pontus Rumlara teslim etmeyiz. İşte Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, biz buraları Ermenilere teslim etmeyiz. Yani Anadolu'da herkes kendi bölgesini aslında aynı şeyi düşünerek yabancı güçlere, işgal güçlerine ne yapmaya çalışmıyor? Teslim etmemeye çalışıyor daha doğrusu. Tamam mı? Teslim etmemeye çalışıyor. Onun için aslında aynı sesi ne yaptılar? Tek bir ses haline, tek bir güçlü bir ses haline getirmeye çalıştılar. İşte bu açıdan çok önemli. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruluyor. O bütün milli cemiyetler tek bir çatı altında toplanarak milli mücadelenin tek bir merkezden yönetilmesi sağlanmış oluyor. Bu açıdan da hani Sivas Kongresi'nde de öne çıkan noktalardan biri bu. Burada tabii temsil heyeti aynı zamanda tekrar kuruluyor. Önemli noktalardan biri de şu. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye tekrar gündeme geliyor. Ancak bu sefer kesin olarak reddedilmesi isteniyor. Yani isteniyor ve bir daha dile getirilmeyecek deniyor. Yani Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin olarak reddediliyor. Diğer bir husus Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti tek bir merkezden yönetilmesine karar veriliyor. Ve burada temsil heyeti ilk kez yürütme yetkisini kullanacak. Buraya dikkat edelim. Amasya Kongresi'nde ne demiştik? Temsil heyeti burada kurulmasına karar veriliyor. Deniyor ki eğer bir milli mücadele yapılacaksa yani bir kurul olması lazım. Ancak arada Erzurum Kongresi'ne gidilmesi ve orada bir temsil kurulunun kurulması ve başkanlığa Mustafa Kemal'in getirilmesi önemli bir nokta oluyor. Bu Sivas Kongresi'nde temsil heyeti genişletiliyor ve ilk kez yürütme yetkisini kullanıyor. Batı cephesine Ali Fuat Paşa'yı atayarak. Bu da bizim için önemli noktalardan biri. Tabi bu sırada Mustafa Kemal yine bu milli mücadele sürecinin en önemli noktalardan biri halka sesi duyurmak arkadaşlar. Halka sesi duyurmak. Dolayısıyla ne yapıyor? Sivas'ta benim gazetemde dediği İrade-i Milliye gazetesini burada çıkartmaya başlıyor. Neden? Çünkü halka doğru bilgilerin ulaşması lazım.
Aksi takdirde mevcut basın yayın organları hükümetin kontrolü altında olursa ne olacak? Dolayısıyla kendi istedikleri gibi haberler yapılacak. Anadolu'daki insan ne yapacak? Dolayısıyla onlara inanmış olacak. Yani düşünsene, tek bir haber kanalı var. Tek bir haber kanalı varsa herkes o haber kanalının doğru olduğunu düşünecek. Dolayısıyla bu ne oldu? Bilgi kirliliği oldu. Dolayısıyla Mustafa Kemal Sivas'ta İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılmasını isteyerek halkın doğru haberler almasını sağlamış olacak. Ve bu sayede de Anadolu'daki halk haberleri karşılaştıracak. Ondan sonra bakacak ki bir tarafta Anadolu'nun işgal edilmiş olduğu ve tehlikenin boyutunu görmüş olacak. Bu işgallerin geçici olmadığını, kalıcı olduğunu görmüş olacak. İçindeki bağımsızlık ateşi, özgürlük ateşi ne yapacak? Ortaya çıkacak. Bunu kabul edemeyecek. Diyecek ki tamam, biz kendimiz o zaman ya bağımsız yaşarız ya da ölürüz. İşte üniteye geliyoruz. Ya istiklal ya ölüm. Yani bunları gördükten sonra halk ne yapmış olacak? Doğru bilgiler ışığında milli mücadeleye katılacak. İşte bizim için ya istiklal ya ölüm ünitesine girerken de işte kurtuluş yolunun en önemli noktalarından biri de bu genelgeler ve kongreler sürecidir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.